Bakın kardeşler, peygamberler Allah'ın en sevdiği kulları değil mi? Peygamberler bile bu dünyada imtihan edilmişse senin benim gibi insanların imtihan edilmemesi olacak şey değil. Bakın Hazreti Nuh'u düşünün. dokuz yüz elli yıl kavminin arasında, kafir kavim arasında peygamber olarak kaldı. dokuz yüz elli tane adam iman etmedi. Sen çabalayacaksın dokuz yüz elli yıl, dokuz yüz elli yılda dokuz yüz elli tane adam iman etmeyecek sana. Karısı ve çocuğu bile inkar etti kendisini. Denize çok uzak bir yerde gemi yaptı. Yıllarca insanlar dediler ki vallahi bu adam delidir ya arkadaş. Deniz yok, nehir yok, sen bu koca gemiyi nerede yüzdüreceksin dediler. Yani biz gerçekten kardeşler az bir ömre, altmış yetmiş yıllık bir ömrümüz var. Buna tahammül edemiyoruz. Hazreti Nuh sırf dokuz yüz elli yıl o kafirlere tahammül etti. Allah bunu böyle imtihan etti. Sonra Hazreti İbrahim'i düşünün. Öyle mücadele verdi, öyle çile çekti ki kavminden yine iman eden olmadı. Kim iman etti? Sadece Lut aleyhisselam iman etti. Yıllarca tebliğine rağmen. Babası bile inkar etti. Kabul etmediler. En sonunda ateşe atma kararı aldılar. Ateşe attılar ama Allah onu ateşten kurtardı. seksen küsür yıl tarih kitaplarının bize anlattığına göre Ya Rab bana bir çocuk nasip eyle diye dua etti Allah'a. seksen küsür yıl. seksen küsür yılın sonunda Allah ona bir çocuk verdi. Çocuk bir süre yaşadıktan sonra Allah dedi ki tutup onu keseceksin. Yani sen seksen yıl çocuk sahibi olamayacaksın. Onun sonunda Allah tutacak, o çocuğu kesmeni söyleyecek. Böyle bir imtihanla karşılaştı. Sonra karısını ve çocuğunu ıssız vadide Mekke'de bırakması emredildi. Yani nice ağır imtihanlar geçirdi. Sonra Hazreti Yakup'u düşünün. Hani birçok peygamber çocuksuzlukla imtihan edildi. Hazreti Yakup bu sefer çok çocuklulukla imtihan edildi. Bu çocuklar en sevdiği çocuğu olan Yusuf'u, ciğerparesini kuyuya attılar. Ondan sonra öldürdük dediler. Hazreti Yakup yıllarca ağladı. Öyle ağladı, öyle ağladı ki gözlerine perde indi. Görmez oldu artık. Böyle çileler çekti. Bir gün olsun da Hazreti Yakup aleyhissalatü vesselam ama ya Rabbi hani bu kadar da olur mu demedi. Sabretti. Eyyub'u düşünün aleyhissalatü vesselam, Zekeriya aleyhisselam'ı düşünün. Kesildi ya, testereyle kestiler. Hazreti Zekeriya testereyle kesilmiş bir peygamber. Hazreti Yahya'yı düşünün. Boynu vurulup bir fahişeye sunulmuş bir peygamber. Resulullah'ı düşünün. Hakikaten de şu dünyada üç gün rahat yüzü görmedi. Babasız dünyaya geldi. Dünyaya geldi, annesini kaybetti, amcasını kaybetti, dedesini kaybetti, hanımını kaybetti. Hatta kendi hayatında altı çocuk, dört tane torununu bizatihi kendi eliyle toprağa gömdü.
Altı çocuk, dört tane torununu kendi eliyle toprağa gömdü. Böyle sıkıntılar çekti. Hasırlar üzerinde yattı. Buğdaydan bir kere ekmek yemedi. Yani bugün biz ekmek beğenmiyoruz değil mi? Allah Resulü buğday ekmeği yemeden gitti şu dünyadan. Dokuz gününe bir cihat düştü neredeyse. Yani bu kadar bu dünyada çile çekti. Hatta bir keresinde Ömer dedi ki ey Allah'ın Resulü senin bu halin nedir? Ya Resulallah sen Allah'ın hak peygamberi değil misin? Allah Kisra'ya bu kadar mülk vermiş, Bizanslılara bu kadar mülk vermiş. Yani Rabbim biraz da sana versin. Ne bu hal? Resulullah da demiş ki ey Ömer sen istemez misin dünya onların olsun da ahiret bizim olsun. Yani dünyada onlar rahat yaşasınlar. Ama Allah bize ahireti versin. İşte bakın Allah'ın en sevgili kulları bile bu dünyada en ağır imtihanlara tabi tutulmuş kardeşler. Yani biz kimiz? Neyiz? Gerçekten de ne zannediyoruz kendimizi? Allah en sevdiği insanları bile böyle en ağır imtihanlarla denemişken, sınamışken bizim gibi insanların gerçekten sınanmaması mümkün değil. Yani bugün Allah bizim çocuğumuzu elimizden alsa, Allah bilir var ya feryadı kopardırız yani. Veya Allah bizim hanımımızı elimizden alsa, veya Allah subhanehu ve teala çocuğumuza veya ciğerparelerimize hastalıklar verse, yani belki isyan ederiz, Allah korusun. Onlar isyan etmediler. Sadece bir çocuk değil, birkaç çocuklarını feda ettiler bu davada. Yine vazgeçmediler. O yüzden biz şunu bileceğiz. Allah bizi imtihan etmek suretiyle bizim için hayır murad ediyor. Kesinlikle imtihanlar şer değildir. Bazen zor olsa da tahammülü neticesi hayırdır kardeşler. Bakın Allah imtihan ederek bizlere birçok fayda verir aslında. Mesela safların ayrılmasını kötü insanların, iyi olmayan insanların cemaatin içerisinden veya temiz Müslümanların içerisinden ayrılmasını temin eder. İmtihanlarla insanlar ayrılır. Yani imtihan yokken, sıkıntı yokken herkes beraberdir. Kardeştir, güler, oynar, eğlenir falan. Ama ne zaman başa bir musibet gelse vallahi etrafta kimse kalmaz. Kötü adamlar gider. Geriye sadece halis insanlar kalır. Yani bütün zorluklara rağmen beraberiz. Allah'ın izniyle Allah'ın dinine hizmet edeceğiz diyen insanlar kalır. Bakın şeytan bile bir imtihan sonucunda meleklerden ayrıldı. Şeytan meleklerle birlikteydi. Onlarla birlikte ibadet ediyor, onlarla birlikte Allah'a kulluk ediyordu. Allah ne zaman ki onları imtihana tabi tuttu, hemen şeytan gibi alçak bir varlık onların içerisinden, pak ve temiz olan o meleklerin içerisinden ayrıldı. Yani şeytanın ayırt edilmesi bile neyledir? İmtihanladır. Bugün de bizim içimizde yamuk insanlar olabilir, bizi satacak insanlar olabilir, hakikaten hain insanlar olur, gafil insanlar olur. Yani birçok insan tipi vardır. Genel olarak Müslümanları düşündüğümüz zaman. Allah bunları temiz ve pak Müslümanlardan ayırt edebilmek için ne yapar?
İmtihan gönderir. İmtihan gönderdiği anda, hani biraz önce anlattım ya, altının curufu nasıl ki aslından ayrılır, etrafındaki pislikler ateşi yiyince nasıl ki altından ayrılır, aynı şekilde Müslümanlar da bazı imtihanlar görmek suretiyle curuflarından, sahtekarlardan, kötü madenlerinden yani tabiri caizse kurtulurlar. Bu nedenle imtihan gerçekten önemlidir. Ha, Allah'tan imtihan istemiyoruz. Ama Mevlam eğer bize imtihan takdir etmişse bunun neticesinde bizlere yeterli bir şekilde dayanma gücü nasip etsin. İmtihan istemek haramdır, caiz değildir. Ama geldiği anda da sabretmek Allah'ın sevdiği kullarının vasıflarıdır.